Kıymetli Balık TV izleyicileri, şu anda Elazığ'dayız. Evet, buraya yarışma gündemiyle geldik ama yarışmayı ziyarete gelen halkımızın, yerel halkımızın, bu bölgede oturan insanların ilgisini hakikaten burada görmekten dolayı çok memnunum. Çünkü balığa ilgi duyan bir toplum o balığa olan ilgisini çocuklarına da aşılar. Bu ille balığı yakalamak, tutmak, almak, tavaya atıp yemek değil. Eğer balık küçükse, daha yumurta bırakmamışsa gerektiğinde o balığı salmak, ama belirli ölçeklerdeyse de o balığın çocuklara özellikle yedirilmesiyle ilgili bir hassasiyeti de ortaya koymak. Efendim buyursunlar, sizi dinliyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben su ürünleri 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda çalışıyorum Tarım İl Müdürlüğü'nde. Buraya da bu etkinlik için geldik.
Doğru bir insanla konuşuyoruz o zaman. Yani doğru derken 2 ile 3 ile çarparak hem su ürünleri mühendisliğinde okuyorsunuz hem Tarım İl Müdürlüğü'nde görevlisiniz.
Hı hı,
Yani sizin bu konuda söyleyecek daha fazla şeyleriniz olabilir diye düşünüyorum.
evet. Yani
Efendim, siz bireysel noktada konuşuyorum. Balığın tüketimiyle ilgili ne gibi bir bakış açınız var?
ya ben yeterince tüketilmediğini düşünüyorum. Hani kendim bireysel olarak çok tüketmiyoruz. Yani biraz daha artırmak gerekiyor. Yani bunun çok bilincinde değiliz diye düşünüyorum.
Abla ne var? Şimdi hani balığı aldık. Abi getirdi balığı eve. Güzel temizletmişler falan. İçi güzel ayıklanmış. Harika fıstık gibi. Genellikle kadınlarda şöyle bir hassasiyet var. Koku yapıyor.
Kokmasın.
Yağlı olduğu için koku yapıyor ve o koku bir daha çıkmıyor şeklinde.
Evet.
Bunu hepinize teker teker hani cevaplamanızı rica edeceğim. Kadınların eve balık sokmama konusundaki hassasiyeti biraz buraya dayanıyor. Ama dışarıda balık restoranlarına gittiğim zaman %70'i hep kadın yani. Ya mübarek bunu yiyorsunuz da eve niye sokmuyorsunuz diye dediğimde koku yapıyor diyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim?
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum. Genelde dışarıda yiyoruz. Yani aynen, yani koku olur diye işte zor oluyor diye evde çok hani yapılmıyor.
Bunun da önüne geçebileceğimiz çok güzel yöntemler var. Bu yöntemleri ablalarımıza iyi anlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Doğru mu efendim?
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun katıldığınız için.
Rica ederim. Hoş geldiniz siz de.
Ben Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Şebnem Parzali. Azerbaycanlıyım. Elazığ'a geldiğimde, yani Türkiye'nin bu kadar çok balık üreticisi olmasına rağmen Elazığ'da balık tüketiminin az olduğunu görünce çok şaşırmıştım. Çünkü bizim memleketimizde Balık neredeyse her hafta herkesin evinde pişer ve bizde böyle lokantada yeme tamam vardı ama genellikle evlerde pişer. Öyle koku yapar, o olur, bu olur. Biz onu mesela balkonda pişirirsin veya evde de pişirsin, odaları kapatırsın, hiç bu odaya koku gitmez, cam açarsın. Bu kadar. Yani bizde bu eve koku yansıdı, onun için balık tüketmeyelim diye bir böyle diyeyim bir düşünce yok. Onun için bizim ülkede balık çok tüketiliyor. Çok da severiz. Ben kendim de severim. En azından 15 günde bir balık tüketiriz evimizde. Bu kadar yani.
Sizin nezdinizde Can Azerbaycan'a buradan selam gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Bizde Azeri diye bir kelime yok. Biz öyle bir kelimeyi kabul etmiyoruz.
Yok. Ben de kullanmıyorum.
O kelimeyi işte aynı toplum olan iki farklı coğrafyada yaşayan aynı toplumun kardeş unsurlarına araya şöyle bir şeyler koymak için konulan bir takım separatörler olarak görüyoruz. Biz Azeri kelimesini kabul etmiyoruz.
Evet.
Siz de Türksünüz, biz de Türküz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet.
Sizin nezdinizde bütün Azerbaycan'a teker teker çoluğundan çocuğundan, yerde çöp toplayanından Cumhurbaşkanına kadar selam gönderiyoruz efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Aleykümselam. Sağ olun.
Sağ olun. Buyursunlar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de Fırat Üniversitesi Su Ürünleri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Hocalarımız ve buradaki takımların sayesinde bu etkinliğe katılmış, görmüş olduk. Balık tüketimi noktasında da ilimiz oldukça bu yönden zengin, balık kültürü de oldukça yaygın. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkemiz var. Yine balık zenginliği noktasında oldukça iyi noktadayız ama tüketim noktasında eksik kalınıyor. Daha fazla olmalı. Biz de ailemiz olarak oldukça yemeye çalışıyoruz. Evde pişirmeden bahsettiniz. Evde belki olmasa da yani onu da yapıyoruz ama burada bir alternatifimiz olarak fırınlara da verilebiliyor. Bu da büyük bir kolaylık sağlanıyor.
Bir parantez. Zaten balığı biz Trabzonluyuz. Biz ne yaparız balığı?
Hı hı.
Alırız abi, mısır ununa bularız güzelce. Atarız onu yağın içerisine, haşır huşur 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 pişer öyle.
Evet, evet.
Aslında bu hareket balık ne kadar taze olursa olsun onun besin değerini %65 düşürüyormuş. Ben de yeni öğrendim bunu.
Hı hı.
Buğulama dediniz şimdi. Buğulamanın en etkili yöntem olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu konuda da buğulama yöntemine hani kokuyu da engelleyen bir şey değil mi efendim?
Hem evde pişmemesi hem de burada balıkçılarımız da yapıyor, kendileri yaptırıyorlar. Hazırlayıp fırınlara verip hazır fırından alınmış şekilde eve geliyor ve koku sıkıntısı da olmuyor. Bu da bir alternatif. Kolaylık sağlamış oluyor.
Başka söyleyeceklerim yok. Evet.
Yani çok yöntemleri var kokuyu ortadan kaldırabilecek.
Hani evde de olsa da aynen türlü yöntemler var.
Tabii yani biz tabii.
Limon kabuğu gibi, vanilya gibi, bunlardan da bahsedecek olursak çeşitli yöntemlerle evde de bu kadar sıkıntı olmuyor, olmuyor açıkçası.
Biz o konularda çeşitli yayınlar yapacağız. Tabii, tabii. Ablalarım, bu balığın eve girmesi lazım.
Evet, sık sık da tüketmeye çalışıyoruz.
Yani tamam balık bitmesin ama balık bitmesin, balığı avlayan bizim gibi insanlar için bir başlangıçta bir hassasiyet ama çocuklarımızın bu balığı olabildiğince yemesi lazım.
Hı hı.
Bakın benim bir doktor arkadaşım, biz balık tutarken tanıştık onunla İstanbul'da. Ben dedi abi eskiden dedi <clears throat> bu dedi balıkçılığı dedi keyfini yapıyordum dedi, şimdi mecburen yapıyorum. Niye dedim? Ne iş yapıyorsun? Doktorum abi dedi. Yine para alıyor özel hastanede.
Evet.
Dedi ki bana abi dedi benim iki tane küçük yavrum var. Anne babalar dedi bu balığın dedi çocuklara faydasını bilseler vallahi dedi balık pazarlarından çıkmazlar dedi.
Öyle.
Efendim çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
İsmim Melek, Veteriner Kontrol Enstitü Müdürlüğü'nde biyolog olarak görev yapıyorum ve ayrıca Su Ürünleri Fakültesinde de 3.
Çok sağ olun.
sınıf öğrencisiyim. Dediğiniz gibi balık zaten çok vitaminli, işte içindeki yağlarla zaten vücudumuz için çok sağlıklı. Arkadaşların da anlattığı gibi hani dışarıda da pişirilebiliyor, evimizde de pişiriyoruz. Herkesin mangal deyince aklına et, tavuk geliyor. Bir pikniğe gittiği zaman balık da kızartılabilir. Hani illa evde yapmaya da gerek yok. Nedense hep mangal deyince et, tavuk, işte sucuk geliyor ama balık da dışarıda bu mevsimde çok güzel kızartılıp da yiyilebilen bir besin.
Önemli bir alana temas ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Evet, yani hep aynı şeyleri <laughs> yiyip duruyorlar maalesef böyle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Elazığ'ımıza, Hazar Gölü'müze hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hazar Gölü Elazığ için bir nimet olduğunu düşünüyoruz. Balık tüketiminin gelince Doğu illerinde deniz ürünlerinin az tüketildiği düşüncesindeyim. Ama ailelerimiz, anne ve babalarımız daha fazla bilinçlenmeye başladı. Çocuklarımıza daha fazla yedirmeye başladılar. Protein açısından, vitamin açısından oldukça zengin olduğunu düşünüyoruz. Yani evde pişirmeye gelince ben bunu samimiyetle söyleyeyim. Ben su ürünleri mühendisi adayıyım ama daha bir yıl öncesine kadar yemiyordum. <laughs> Maalesef ki yemiyordum. Yemeye başladım. Bilinçlenmeye başladım. Bundan sonra da anne ve babalarımızın çocuklarımıza yedirebileceklerini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Efendim biz teşekkür ediyoruz.
Ben de Elazığ İl Tarım Müdürlüğü'nde görevliyim. Ayrıca su ürünleri 3. sınıf öğrencisiyim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Balık tüketimi açısından Elazığ'ı incelersek, tanıdığım insanlar açısından özellikle hani çok fazla tüketim olduğunu düşünmüyorum. Ama yeni yeni insanlar bilinçlenmeye başladılar. Evlerine daha çok balık almaya, tüketmeye başladılar. Bu yüzden çocuklarımız daha akıllı olacaklar inşallah. Daha zeka seviyeleri belki daha yüksek olacak.
Kesin oluyor efendim. Onu bilim de ispatlamış durumda şu anda.
Teşekkür ederim.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çalışmalarınızda başarılar, kolaylıklar diliyorum.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz ilimize.
Merhaba. Hoş bulduk. Sağ olun.
Üç çocuklu bir anne ve su ürünleri mühendisi adayı olarak size sesleniyorum. İsmim Sibel. Çocuklarımızın şüphesiz ki beslenmesinde balık çok önemli bir yeri oluşturması, doldurması gerekirken maalesef ki yeterince yer almıyor sofralarımızda. Gerek kızartarak, gerek mangalda, gerekse fırında ne olursa olsun bunu soframıza getirmemiz gerekiyor bir şekilde. Ben de bilinçli bir anne olarak mümkün olduğunca soframızda yer vermeye çalışıyorum. Umarım gelecek nesiller de bizim gibi bilinçli olur ve evlatlarına daha fazla protein, daha fazla besin değeri yüksek gıda getirmek adına balık yedirmeye devam eder.
Efendim çok güzel ifade buyurdunuz hepiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam bize faaliyetlerinizle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Su Ürünleri Fakültemiz 3 bölümden oluşmakta. Su Ürünleri Temel Bilimleri, Su Ürünleri Yetiştiriciliği ve Hastalıkları ve Su Ürünleri Avlama ve İşleme Teknolojisi. Fakültemiz öğrenci bakımından artık bayağı talep görmekte. Bu sene 52 kayıt aldık. 52 öğrenci başvurdu. Su Ürünleri Mühendisi unvanı alarak öğrencilerimizi mezun ediyoruz. Ve öğrenciler sadece teorik bilgiler değil, pratik bilgilerle de yetişiyorlar. Biraz evvel de gördüğünüz gibi öğrencilerimiz de şu anda ilimiz için muazzam bir faaliyet diyeyim. Bu faaliyetin içindeler. Her zaman da sektörle birlikte çalışmaya çalışıyoruz. Sektörel anlamda öğrencilerimize tanıtım yapıyoruz. Ben ayrıca balığı neden tüketmeliyiz konusuna değinmek istiyorum. Biraz evvel arkadaşlarımız da bahsettiler. Onu tamamlamak istiyorum.
Lütfen.
Evet, anne babalar çocuklarına muhakkak balık yedirmeliler. Çünkü balık eti protein bakımından oldukça zengin. Özellikle esansiyel amino asitler diye ben açıklayayım bunu. Esansiyel amino asit ne demek? Vücudumuzun üretemediği ama dışarıdan alınması zorunlu olan amino asitler. Ki arginin ve histidin dediğimiz bir amino asit Çocuklar için esansiyel olan bir amino asit. Büyümeleri için önemli. Bu amino asitler de balık etinde mevcut. Protein bakımından biz anne sütünü 100 olarak değerlendirirsek birinci sırada, balık eti ikinci sırada yer alır. Bu nedenle anne ve babalarımız balık etini muhakkak çocuklarına yedirmeleri gerekiyor. Kendilerine tüketmeleri gerekiyor. Hani bugün sportif balıkçılık diyoruz, yakala bırak diyoruz. Tabii ki stoktan tüketim için de biz balık alabiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
Balığı tüketmeliyiz.
Tabii ki.
Esansiyel amino asitler bakımından zengin. Aynı zamanda kalp damar hastaları için de çok önemli. Diyetetik bir özelliğe sahip. Bu da neden kaynaklanıyor? Doymamış yağ asitleri bakımından zengin.
Omega 3 açısından da efendim.
Omega 3, ona geleceğim. Şimdi doymamış yağ asitleri derken de önemli olan omega 3 ve omega 6 yağ asitleri bakımından zengin. Günümüzde diyet beslenme uzmanları ısrarla balık eti tüketmemizi öneriyor. Bunun da çok önemli bir etkisi var. Ayrıca iyot, fosfor, yağda eriyen adek vitaminleri A, D, E, K vitaminleri bakımından da zengin. Balığı çocukların da tüketebileceği, eğer hani mesela genelde deniliyor kendine has kokusu hoşlarına gitmiyor. Onu uzaklaştırabilecek birçok yöntem var.
Çok.
Mesela balık köftesi yapabilirsiniz, balık burger yapabilirsiniz.
Evet. Burger yapılabilir.
Bunu anneler bu işi becerirler, güveniyorum. Balık tüketmeliyiz kesinlikle.
Efendim size çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yani o kadar güzel konuştunuz ki bana ikinci bir soru sormaya mahal kalmadı <laughs> inanın. Çok sağ olun efendim. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Çalışmalarınıza da kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun efendim. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam bize faaliyetlerinizle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Başta yarın zaten dekan hocalarımızla da bir oturacağız.
Evet,
Ama öncesinde de sizinle mutlaka bir yakalamışken bir görüşmek istedim efendim.
Su Ürünleri Fakültemiz 3 bölümden oluşmakta. Su ürünleri temel bilimleri, su ürünleri yetiştiriciliği ve hastalıkları ve su ürünleri avlama ve işleme teknolojisi. Fakültemiz öğrenci bakımından artık bayağı talep görmekte. Bu sene 52 kayıt aldık. 52 öğrenci başvurdu. Su ürünleri mühendisi unvanı alarak öğrencilerimizi mezun ediyoruz. Ve öğrenciler sadece teorik bilgiler değil, pratik bilgilerle de yetişiyorlar. Biraz evvel de gördüğünüz gibi öğrencilerimiz de şu anda ilimiz için muazzam bir faaliyet diyeyim. Bu faaliyetin içindeler. Her zaman da sektörle birlikte çalışmaya çalışıyoruz. Sektörel anlamda öğrencilerimize tanıtım yapıyoruz. Ben ayrıca balığı neden tüketmeliyiz konusuna değinmek istiyorum. Biraz evvel arkadaşlarımız da bahsettiler. Onu tamamlamak istiyorum.
Lütfen.
Evet, anne babalar çocuklarına muhakkak balık yedirmeliler. Çünkü balık eti Protein bakımından oldukça zengin. Özellikle esansiyel amino asitler diye ben açıklayayım bunu. Esansiyel amino asit ne demek? Vücudumuzun üretemediği ama dışarıdan alınması zorunlu olan amino asitler. Ki arginin ve histidin dediğimiz bir amino asit çocuklar için esansiyel olan bir amino asit. Büyümeleri için önemli. Bu amino asitler de balık etinde mevcut. Protein bakımından biz anne sütünü 100 olarak değerlendirirsek birinci sırada, balık eti ikinci sırada yer alır. Bu nedenle anne ve babalarımız balık etini muhakkak çocuklarına yedirmeleri gerekiyor. Kendilerine tüketmeleri gerekiyor. Hani bugün sportif balıkçılık diyoruz, yakala bırak diyoruz. Tabii ki stoktan tüketim için de biz balık alabiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
Balığı tüketmeliyiz.
Tabii ki.
Esansiyel amino asitler bakımından zengin. Aynı zamanda kalp damar hastaları için de çok önemli. Diyetetik bir özelliğe sahip. Bu da neden kaynaklanıyor? Doymamış yağ asitleri bakımından zengin.
Omega 3 açısından da efendim.
Omega 3, ona geleceğim. İşte doymamış yağ asitleri derken de önemli olan omega 3 ve omega 6 yağ asitleri bakımından zengin. Günümüzde diyet beslenme uzmanları ısrarla balık eti tüketmemizi öneriyor. Bunun da çok önemli bir etkisi var. Ayrıca iyot, fosfor, yağda eriyen adek vitaminleri, A, D, E, K vitaminleri bakımından da zengin. Balığı çocukların da tüketebileceği, eğer hani mesela genelde deniliyor kendine has kokusu hoşlarına gitmiyor. Onu uzaklaştırabilecek birçok yöntem var.
Çok.
Mesela balık köftesi yapabilirsiniz.
Evet.
Balık burger yapabilirsiniz.
Burger yapılabilir.
Bunu anneler bu işi becerirler, güveniyorum. Balık tüketmeliyiz kesinlikle.
Efendim size çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yani o kadar güzel konuştunuz ki bana ikinci bir soru sormaya mahal kalmadı <laughs> inanın. Çok sağ olun efendim. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Çalışmalarınıza da kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.